Of, çok sıkıldım ya. Bir dakika ya, orada biri mi var? Aa, gidelim yana bakalım ne diyecek. Ne? Ne? Ne diyor oğlum? Kaç oğlum, kaç kaç. Kaç hemen. Bizim acil güzel bir karakter yapmamız gerekiyor. Benim bu karakterim ne oğlum ya? Hepinize merhaba arkadaşlar, sizlerle beraber Super Bear Adventure'daki karakterlerimi göstereceğim. Siz de isterseniz kullanabilirsiniz. O zaman hemen başlayalım. İlk önce burada bir iskelet karakterimiz var. Bayağı iyi bu karakter. Baksanıza. Bir kuş açıkası da var. Ha, bunu kullanmak isterseniz kullanabilirsiniz. Bir sonraki karakterimizden iki tane olduğu için birini seçeceğim. Birinde bir dakika, ekmek mi oldu onu? He, yok, tamam. Birinde böyle kulaklığı var, gözlüğü var. Bunun da gökkuşağı açıkası var. Bu da bayağı iyi. İsterseniz bunu da kullanabilirsiniz. O zaman bir sonrakine geçelim. Bir sonraki de bu. Ha, ben bunu aslında o kadar beğenmiyorum ama yine idare eder bir kostümü. Yani bunu kullanmanızı çok tercih etmem sizin kararınız yani, bir şey diyemem. Bir sonrakine geçelim o zaman hemen. Şuradan çıkalım, şuradan zıplayalım. Bir sonraki karakterimiz Kar Vadisi'ndeki boss. Onun karakterini yaptım. Gerçekten de iyi olduğunu düşünüyorum. Yani bunu da bazı eklemeler yaparak daha iyi yapıp kullanırsınız. Bir sonrakine geçelim. Bir sonraki de böyle bir karakter. Ben bu karakteri uzun zaman sonra Super Bear Adventure videosunda da kullanmıştım. Ha, hatta bir tane kanal açmıştım. Onun kapak fotoğrafında da bu karakterim var. O zaman bir sonraki karaktere geçelim. Şöyle gelelim şuraya. Bir sonraki karakterimiz de tanıdık geliyor olabilir. Ama ben de bu karakteri biraz eklenti yaptım diyeyim. Bu karakter aslında Zonix'in karakteri de. Neyse. Ha, ben bunu bir küçülteceğim ya. Ya aşırı benzemesin yani. En azından bir tane balonu aldım ha. Ben bunu toz yapacağım. Bir de mini kayı yapacağım. Ha, böyle de kullanabilirsiniz. Aslında bu Zonix'in karakteri. Bunu çok beğendim de bir iki videomda kullandım. Hatta 3-4 tane falan. Neyse, bir sonraki karaktere geçelim. Bir sonraki karakter de bu karakter arkadaşlar. Karakter aslında kışlık açlık yoktu da. Ben takayım dedim de bir çıkarayım, nasıl gözükecek acaba?
Çıkılınca da böyle gözüküyor. Bence böyle daha iyi ya. Ama bunu da kullanmak istiyorsanız kullanabilirsiniz. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.